Bir şey değil mi? Bir genç olarak bizim sesimizin bizim sesimizin ben iktidar yanlışıyım ve
Doğru mu?
Yanlışısın.
evet abi.
Belli kardeşim.
Abi hayır bir dakika abi. Şimdi şimdi baktığımız zaman abi Abi yirmi yılın en uzun yanlışı falan değilim ama abi baktığımız zaman bu adamın bu adamın yanında kimse durmuyor abi.
yirmi yılın en uzun yanlışısı.
Bak Tayyip Erdoğan'ın abi.
Aa, ya ben bile yanındayım. Daha ne olabilir ki? Kimse yanında durmuyor. Bütün dünya ona karşı. Evet. Kime? Bizim memur ama. Olabilir. Niye olmasın?
Abi adama var ya dört bir yandan saldırıyorlar ama abi baktığın zaman
Saldırıyorlar.
Öyle deme. yirmi beş seneden beri bak bir dakika. Bak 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 Türkiye Cumhuriyeti'nde kimseye bu ödün verilmedi. İlk defa bir insana bu kadar ödün verildi ve karşılığı bu. Öyle, öyle bir şey yok.
ben Z kuşağıyım, ben her şeyi görüyorum abi.
Kardeş ben bir şey bak ben ben
Abi ben yanlışı yok demiyorum. İnsan yanlışı var ama
Tamam, yanlışı varsa değiştirirsin lan. <laughs> Bu belliydi. Arkada provokatörlük yapmasından belliydi bunun ne oldu.
abi baktığın zaman yani ben kendim bir Türk genci olarak Türk genci olmaktan gurur duyduğum için abi
Sen bir Türk genci değilsin. Sen bir tebaasın. Sen bir padişah tebaasısın. Sen aileden böyle yetiştirilmişsin. Üzgünüm. Keşke böyle olmasa. Keşke oturtup anlatabilsek de mümkün değil, anlamayacak. Anlamayacak. Hayatı bu kadar zannediyor. Okula gittim, eve geldim. Discord'dan arkadaşlarla goy goy yaptık. Sonra Twitter'dan birkaç tane laf çaktım C H P'lilere. Yattım, sabah yine okula gittim. O kadar zannediyor hayatı. Yani asla bir tane festivale gideyim, farklı müzikler dinleyeyim, bir müze gezeyim, farklı sanat eserleri tanıyayım. Dünyada niye varız falan. Asla yok. Adamda asla yok bunlar. Bu neyden oluyor? Bak başta konuştuğumuz mevzu. Birey olamazsan seni millet yaparlar, ümmet yaparlar. Sen millet olursun, çıkarlar derler ki milletimizin bekası için e, benim cebim diyemezsin artık. Sen millet olmuşsun, sen artık bir birey değilsin. Ama birey olursan milletimizin bekası, lan cebimde para yok, ne bekası lan der ve durumu düzeltirsin. Liberalizm değil abi, birey olmanın da artık bir liberalizmi, sosyalizmi olmasın lan. Birey olun gençler. Birey olun, bencil olun. Çünkü bu hayata bir kere geliyorsun. Sonrası varmış, öncesi varmışla ilgilenmiyorum. Bu hayata bir kere geliyorsun. Birey olmazsan seni takarlar kervana. Kervan olarak yürütürler. Önündekine zincirli, arkandaki sana zincirli, bu şekilde. Ama devletimizin bekası. Devletinin bekasına karşı herhangi bir şey mi var şu an? Var mı şu an herhangi bir tehdit, bir şey? Ya senin aç kalmana kılıf olarak uydurulan şeyleri ciddiye alıp da devletimizin bekası. Al işte anasının nikahı gibi deprem oldu. Devlet mi çöktü? Ne oldu? Yeni devlet mi kurduk? İstanbul depremi olunca ne olacak? Komplo teorileri dönüyor. Yunan gelecek, işgal edecek. Amerika gelip buraya çökün.
Bir yardım yollayacaklar. Yine aynı şeyler yaşanacak. O olacak yani. Ama ekonomin çökecek, o ayrı. Alacaksın dışarıdan borcu, toparlayacaksın. Yunanistan kaç kere battı? Çöktüler mi tatil beldelerine? Çökmediler. C H P yaptı denecek, denecek tabii. Yapmasa da derler. Devam.
Bakıyorum etrafa. Abi biri gidiyor P K K ile işbirliği yapıyor. Diğeri
Abi senin reis ha burada karşılamadım davulla zurnayla ya. Ya biri P K K ile işbirliği. Kim P K K? H D P mi? Bir daha geleceğim lan oraya. Seviyorum bunu tekrar tekrar anlatmayı. H D P, P K K'nın siyasi uzantısıdır. Terörist dediğin teröre bulaşmış kişidir. Dağda terör eylemi yapan kişiye terörist denir. Mecliste grubu bulunan bir parti, evet amacı bu, amacı bu. P K K'nın sözcülüğünü yapmak. Bu kişiler, bunları terörist olarak alırsan dünyaya bunu kabul ettiremezsin. Bunlar siyasi bir oluşum. Bu siyasi oluşuma sana oy verirken can ciğer, karşı tarafa oy verirken terörist dersen senin bir omurgan yok demektir. Bu çocuğa şimdi bunu nasıl anlatacağım? Vardır reisin bir bildiği aynı şey değil. C H P direkt P K K ile işbirliği yapıyor. Aynen kanka öyle yapıyor. Niye yapıyor peki bunu? Şimdi C H P belki Kılıçdaroğlu yüzde elli bir oy alacak. Yani ülkenin yüzde elli biri teröre mi oy veriyor? Ciddi misiniz lan siz? Gerçekten mi böyle düşünüyorsunuz? Vallahi mı ya? <laughs> P K K bir terör örgütüdür. Terör örgütü propagandası yasaktır. Abi bu siyasi oluşumun amacı, H D P'nin varlığının amacı şudur. P K K sen burada terör yapacağına söyleyecek bir şeyin varsa kur grubunu, milletvekillerini seçtir, yolla meclise, orada tartışılsın. Bunun için kurulmuş bir parti. Bunu devlet kurdurdu zaten. Terörü bitirmek için demokratik ortamda tartışılsın diye. Bu adamların ne derdi var gelsinler anlatsınlar diye kuruldu. Şimdi P K K bir terör örgütüdür. Terör örgütü propagandası yasaktır. Şimdi bununla devlet politikan çakıştı. Nasıl olacak? Propagandası bile yasakken ki şimdi I R A ile İngiliz hükümeti oturup konuşmadı mı? E T A ile İspanyol hükümeti oturup konuşmadı mı? Böyle çözülmedi mi bu işler? Böyle çözülmedi mi? E konuşmayacaksın. Propaganda yapıyor diyeceksin. Tamam. Nasıl çözmeyi planlıyorsun? E otuz beş yıldır deniyorsun be kanka. kırk yıldır deniyorsun. E nasıl çözmeyi planlıyorsun peki? İşte seni terörün varlığını koruyarak şu hamaset ile onu konuşturmam, bunu konuşturmam. O terör propagandası yapıyor. Bunlar teröristin ta kendileri. Bunlar bilmem kimle iltisaklı. Bunlar bilmem kimle kucak kucağa oturuyor. Tamam.
Konuşmasınlar. E yirmi iki tane şehit verdi. E, ebenin ama o zaman artık. Ebenin ama o zaman. Bu teröre daha fazla şehit vermememiz için e, bana oy verin. E ama okey o zaman ya. Çok zekice. Çok zekice bu arada. Çılgın zekice. Lan şöyle bir kitlem olsa dünyayı yönetiyordum be. Ama üşenirdim.